Evet arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Şimdi size kısaca kanal kullanımı nasıl olur, fiyatlandırma nasıl yapılır bunu anlatmak istiyorum. Bunun için gemimizi Suudi Arabistan Kral Abdullah Limanı'ndan, şu anda başka bir rotası var, Lübnan'daki Beyrut Limanı'na göndereceğiz. Buradan rota oluştur deyip Lübnan Limanı'nı seçtiğimiz zaman bize on iki bin kilometrelik bir mesafe oluşturuyor. Bu hem yakıt hem zaman olarak bize bayağı bir kaybı olur. O yüzden gördüğünüz gibi bütün Afrika kıtasını dolanıyor. Bunun için öncelikle rotadan oluştur diyoruz. Daha sonradan gelişmiş sekmesinde burada bize verdiği ilk fiyat yedi yüz beş dolar. Bu kanalı kullanmadığımız zamanki fiyatı. Kanalı kullanmaya yaptığımız zaman bunu tekrardan sıfırlayacağız. dokuz yüz yirmi iki kilometrelik bir mesafeye düşürüyor ve saat olarak da bir saatlik bir rotaya düşüyor. Gördüğünüz gibi dört yüz yirmi altı dolara düştü. Eğer ki yedi yüz beşte kalmış olsaydı yüksek fiyatta olacağı için gemi boşa çalışmış olabilir, talebi karşılamazdı. Ben yüzde yedilik bir fiyat zammı yapıyorum. Gemiyi bu şekilde hazırlayıp gönderiyorum. Kısaca fiyatlandırma ve rota oluşturma bu şekilde yapabilirsiniz. İlerideki videolarda görüşmek üzere.